Oh, when I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley. Oh yeah.
Arkadaşlar, bugün sizlere
Oyun Kılgın'la herkese merhaba arkadaşlar. Ben tabii bugün birlikte yeni bir video karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Block Party oynuyoruz. Ama bugün yanımda Ekrem var. Hoş geldin de kanki.
Hoş, hoş bulduk.
Hoş geldin de kanki dedim. Üzgünüm.
Ha.
<laughs> Bugün birlikte Block Party oynuyoruz. Evet. Her neyse oyuna girelim istersen. Aa, arkadaşlar müziği kısıyorum. Müziği kapattım. O müzik gelmeyecek. Hı.
Dur, ha.
Gir şimdi, orada sol bir tane mavi tabela var. En soldakine.
Ara, ara mı?
En soldakine gir. Mavi yazıları var. Heh, geldin. Buradayım. Arkandayım. Şimdi oyun başlasın. Biz geliyoruz arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanında Ekrem var yine. Ee, hadi. Kanki biraz bağırsana, sesini duyamıyorum.
arkadaşlar.
Tamam mı?
Harika.
Hadi.
Hadi.
Ben senden hızlı gidiyorum galiba.
Steve. Yüce Steve. Ay.
Aa!
Oha öldüm. Oha öldüm. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dın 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 dın.
Ben ilk baştan oyunu anlamamıştım arkadaşlar. Çünkü yeni oynuyorum bu haritayı. Şey, e, Taha arkadaşımız sağ olsun.
Önemli değil kanki de. Şurada parkur var. Şu parkura çok gıcık oluyorum.
Neredesin?
Bak burada checkpoint var. Şuradan atlayabiliyorum.
Evet, çok kolaydı.
Ay düştüm.
Yani.
Millet doluşuyor, göremiyorum.
Aa!
Hani çok kolaydı. Ben bu parkuru bitirdim.
Oğlum ya adam, adamlar üstüme atlıyor.
Allah çıkamadım.
Ne yapayım ben?
Her neyse.
Ben bu parkuru sinir oldum, bitireceğim.
Ben kendim bitirdim beş kere.
Tamam hadi. Ee, ben de sinir oldum hadi.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Niye sayıyorum? Aa, ikimizi kaybettik.
Gel.
Aa, ben çıktım.
Öldün. Zıpladığın için.
Zıplamamak gerekiyor.
Ay.
Ben şu,
Abi ben devam edeyim bir.
ben şu anda seni görüyorum ta.
İzle beni. Ee, evet arkadaşlar oyun böyle. Zaten daha önce bir video çekmiştim. Şu kesin mavi çıkacak aynen. Biliyorum yine. Hatırladığım kadarıyla. Ezberledim yani. Abi of ölüyordum.
Öl.
Artistik yapayım diye.
Geber.
Sen geber be. Şu çıkar. Şu pembe. Hayır. Heh.
O blokları kırmak mı gerekiyor?
O blokların üstünde duracaksın. Yoksa düşersin aşağıya.
Aa, şu an seni izliyorum. Öleceğim mi?
Zıpladığın zaman bug oluyor. Bekle önce bir bitireyim ya. Dın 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 dın. Al.
Sen aa Taha seni gördüm. Taha bin dokuz yüz. Aha.
Bugün skin almadım. İsmim bu. Ta bin dokuz yüz üç. Beşiktaşlıyım. Hiç de şey demeyin arkadaşlar. Bence çok güzel bir takım.
İş. Arkadaşlar en iyisi için bu.
Hı hı, eminim.
Tık tık. Kalbim zorla atar.
Ya bence değil. Herkesin fikri kendine özel.
Ama yine de siz bir Galatasaray'ı düşünün.
Hayır.
Düşünün.
Hayır.
Düşün.
Gri çıkar şimdi. Kesin gri çıkacak. Hayır çıkmadı.
Gri.
Hayır. Hayır. <laughs> Ölüyordum.
Aa.
Yo ölmüyordum ya da ya.
<laughs> Daha.
Ölmüyordum. Heh.
Aa sen, sen şuradan aa, siyahta durar mısın? Şimdi sarıya dur.
Ay shift. Of.
Of.
Kaç kişi kaldı ya?
üç, dört, beş, altı, altı.
Aa Pikachu.
Pikachu, Pikachu.
Seni seçtim Pokemon.
Gözleri,
Ay Pokemon diyorum.
gözlerinde dur, gözlerinde.
Seni seçtim Pikachu.
Galiba siyahlar hep kalıyor.
Hayır. Eline blok veriyor, ona göre duruyorsun üstünde.
Ha.
Hayır. Hayır. Ölmedim. Oha iki kişi kaldı. Kim? Üç kişi kaldı. Kim kazanacak? Şurada onda gelmiş.
Pikachu.
Allah envanter aldım. Pembe. Bak nasıl biliyorum. Aa kazanıyordum lan. O adam düşseydi. Hı hı. Siyah.
Hangi renk geldi?
Adam ölmüyor. Adam ölmüyor. Yine kazanacağım inşallah.
Adam hey. Şu anda seni izliyorum. Ama biraz oynasın.
<gasps> Kazandım lan.
Oo.
G G S! G G görüyor musunuz?
Oha! Kazandım lan.
Hadi. Gene sahaya girelim.
E adam düştü, ben de düştüm, ben kazandım. Bu sağ taraf.
Hadi sahaya girelim.
Abi bu iki oluyor. Bip koyacağım buraya. <laughs> Harika.
Arkadaşlar ben ben bu sefer zıplamayacağım. <laughs> Hiç öylesine yürüyeceğim.
Aynen zıplamayacaksın, yürüyeceksin, sonra bug giriyor. yirmi dokuz saniye. Ee, biz bence videoyu uzatmayalım. Ge-, e, e, iş, işimiz bittiğinde geri dönelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bir dakika. Şşt, e, olduğun yerde dur, ben öyle yapacağım. Yes.
Tamam, şimdi oldu. Eline blok gelecek. O bloğun rengine göre o bloğun üstünün, üstüne geleceğim. Bak mesela eline ne blok geldi? Heh, onun üstünde.
Pembe.
Ay, o değil, o değil.
Nasıl lan?
Öldün.
Pembe işte o.
Hayır, bu başka pembeydi.
Nasıl aynı renk ya?
Hayır değildi. O daha açıktı.
Aa, hile bu be. Ay.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Oğlum ha, kimse de skinsiz ya. <laughs> Sen şu an hangi bloktasın?
Hmm. Yes. Şu an kahverengideyim.
Tabii kahve, kahverengi tek renk.
Beyaz çıkacak ya. Kesin beyaz çıkacak. Aa, çıkmadı.
Siyah değil mi?
İlk kez yanıldım.
Arkadaşlar bunun aa değil mi?
Hayır.
Neredesin sen şu an anlamadım da.
Stevie'ler. Ay pardon, Stevie diyorum. Steve'ler.
Sen sarıya mı geldin?
Yüce Steve. Bir dakika. Heh.
Aa doğru. Aa.
Mavi çıkar ya, mavi. Ya da yeşil falan çıkar. Mavi çıktı. Bildim. Yeah yeah.
Buradan
You yeah. Dın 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 yeah. Dın. Ne diyorum ben? <laughs> Anlamadım. Pembe kesin abi. Bak sen bu renge geldin. Bu daha açık pembe. Anladın mı şimdi?
hmm.
Bak mor dedim, bunu da bildim. Yani ben her şeyi biliyorum.
Pembe dedin ya.
Hayır, o önceki de. Aa, Pikachu bu sefer gözünde duracağım. Allah çıkmadı. Göz kapağında dururum o zaman.
Aa sen ne buldum. Şu anda sarı renktesin.
Her neyse. Herkes sarı renkte.
Hayır. Hayır. Ölen yok hala ya.
Şu skinli adam çok iyi oynuyor.
Şu, şu renkler falan çıkar.
Aha Taha seni görüyorum.
Aa abi bildim. Za. Ezberledim oyunu. Yalnız kaç kişi öldü farkında mısın?
Evet. Arkadaşlar ama, ama bu ben beni bak arkadaşlar önce bana dedi ki gel şunu oynayalım video çekelim, tamam mı?
Aa bunu da bildim. Her neyse.
Ben de tamam dedim. O da biliyormuş kesin. Bildiği şeyi bana anlatıyor, sonra diyor ki sen oh canıma değsin.
<gasps> Öldüm.
Ha ha. Ha.
Ha ha.
Ha.
He he.
Gene sola sağa gidelim.
Tamam bir part daha atalım sonra video bite kapatacağım. Fazla uzun olmasın. Ee, bir dakika.
Hiç o benim skinim seni takip ediyor. Oğlum ya senin skinin olsaydı ne güzel olacak şimdi.
Skin yapabilirim de üşendim. Steve. Steve. Üşendim abi skin yapmaya. Steve.
Lan.
St- Steve'in anlı. Her neyse. Parkur parkur yapma bak sonra lag girecek göreceğim gününü.
Ya.
on saniye kaldı.
Aha.
Ha, parkuru bitirdim. Parkur G G. G G.
Dur, durma kuralı.
Hı.
Aha.
Başladı. Bloğun üstüne duracağım bak dikkatli ol. Sarı çıktı, sarıya git.
Sarı. Hadi.
Ama zıplama bloğun üstünde. Koşarak git.
Ah. Abi iki el bir tanesine doğru bildim.
Za.
Aa. Hadi ne gelecek? Yeşil geldi.
Muhtemelen muhtemelen mavi gelir. Mavi geldi. Çabuk.
Mor geldi.
Heh, mavi. Abi bu mavi renk.
Geldi.
Kot mavi. Kot rengi oluyor ya. Mavi abi, bu mor değil. Bence. Bence.
Tamam hangi renk gelecek Allah.
Sen yine sarıya gel bir. Aa sarı değil. Sarı değil. Koyu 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 koyu. Bak ben heh aynen helal.
Koydum.
Tamam ezberlemişsin oyunu azıcık. Geliyorum.
Ay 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 ay.
<laughs> Sese bak. Allah'ım ya. Kesin bu renk çıkacak. Şu an üstünde olduğum renk. Aynen o çıktı.
Artık yürüyebiliriz. Oo, ne güzel bir renk. Yani aha. Hangi?
Korktun değil mi?
Hadi. Aha.
Beyaz.
Beyaz. Bana da beyaz çıktı.
Herkese beyaz çıktı.
Herkese beyaz mı çıkıyor? Sen bana söyle ben hemen hu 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 koşarım.
Kesin beyaz çıkacak. Beyaz da dur bence. Önlem almak için. Aynen beyaz.
Bye bye. Aa, beyaz. <laughs> Yok beyaz.
Beyaz.
Beyaz değil, pembe beyaz değil.
Ha ha. Şu, şu kısımlar niye böyle beyaz kan? Allah. Ben korkuyorum ya.
Muhtemelen mor. Aynen mor mor.
Mordayım sen.
Muhtemelen de. Her her yapıldığını biliyorum ha. Şu an ciddiyim yani, ezberlemedim ya, ezberlemiş ki kadar oldum yani oynayarak.
Ha. Kaç hadi. Sarı gelecek ha.
Hayır, morumsu geldi.
Aferin.
Öleceksin.
Nerede morun? Ağzına sıçayım.
Öldün, üç kişi kaldı. Ben ve iki adam daha.
Ta amına. Ya nota ba nota not.
Doğru bildim. Keşke ölseler hemen. Kazansaydım bir daha.
Selim.
Kazanırsam, kazanırsam çok mutlu olurum.
Selim selim. Abi ben de bir kere G G olacağım. Bir, bir tur daha oynayalım.
<gasps> Kaybettim.
Ha ha hadi. Bir tur daha.
Adamlar havada. Adamlar havadaydı.
Arka, arkadaşlar bir tur daha oynayalım.
Hayır.
Niye? Tamam.
Upload uzun. Hadi hadi bir ta arkadaşlar için bir tane daha atıyoruz hadi. Ay. Ee, biz gelip e, oyuna girdiğimizde videoyu devam ettireceğiz arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. Arkadaşlar şu an saha boş ve yani kazanan belli olmadı. Bug'dan dolayı öldüğüme inanamıyorum. Yani saha boş oğlum. Saha boş.
Çünkü G G olmuştu.
Evet. Her neyse. Oyun başladığında geri döneceğiz. Şimdi yine hoşçakalın. Arkadaşlar bir mucize oldu. Tam videoyu kapatırken vid- e, yani video size hoşçakalın derken oyun başladı. Evet arkadaşlar, yani bu mucize yani.
O yüzden devam ediyoruz. Yani G G yap.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. G G oldu oyun. Good game yani. Ben oraya zıplarım.
<laughs>
Bence mor çıkacak.
Bakalım.
Aa, kırmızı çıktı.
Aa kırmızı.
Pembe. Abi o değildim. Abi bu değil. Abi bu değil. Abi bu değildi. Değil.
Aa, sen de mi öldün?
Evet. Hadi gel videoyu bitirek. Nasip değilmiş.
Arkadaşlar sizin şansınıza ne diyeyim ya?
Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Farklı videoda görüşmek üzere.
İyi günler.
Ee, kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.